Abla nasıl kilo almıyorsun? Son zamanlarda bu en çok duyduğum soru. Haklısınız çünkü Japonya'da dünyaları yedim. Birkaç dünya olsa onları da yerdim. Sizin görmediğiniz çok şey de yedim. Gittim sadece çiğ balık yemedim. 7-Eleven'a gittim. 3-5 tane buldum, tatlı aldım, yedim. Şarjım yok, çekmedim falan. Hatta utandım bazen. <laughs> Neyse sonra döndüm, devam ettim yemeğe. Durmadım. Tamam, Japonya'daki gıdalar hani Amerika gibi değil, sağlıklı. Hani İtalyanların pasta yiyip, yani makarna yiyip, hamur işi yiyip, Fransızların ekmek yiyip kilo almaması ama Amerikanların su içip kilo alması gibi. Okey. Ama Türkiye'ye geldim, devam ettim. Yemeği ama almadım. Nasıl oldu biliyor musunuz? Şimdi şöyle. Vücut ne ister? Denge ister. Peki tırnaklarını yaptıranların böyle böyle <laughs> Vücut denge ister. Şimdi ben normalde böyle gıdalar hiç yemiyorum biliyorsunuz. Çoğunlukla %90 sağlıklı besleniyorum. Benim bedenim onlara alışık. Bunlar geldiğinde diyor ki ne böyle, bunlar ne diyor. Hem kalori fazla hem yağ hem sağlıksız. O zaman diyor ne yapayım, dengeyi bulayım diyor ve onları ben çok çabuk atıyorum. Vücudum onları tutmuyor çünkü denge istiyor. Şimdi ben eğer şimdi 3 hafta falan, 3 haftadır böyle besleniyorum değil mi? Bir süre daha devam edersem buna benim normalim bu olacak. Benim bedenim buna alışacak ve tutmaya başlayacak. Yani benim şu saatten, saat kaç? <laughs> Etkim geçiyor. Şu saatten itibaren bunu yapmayı kesmem lazım. Yapmazsam eğer bir anda bunları almaya başlarım. O yüzden zayıf bir kadın, sağlıklı beslenen bir kadın, bir insanın pardon, hamburger yediğinde kilo almaması çok normal ama kilolu bir insan yediğinde alır kilo. Bu vücudumuzun hep o equilibrium, dengeyi bulma arzusundan kaynaklanıyor. O yüzden almıyorum ama eğer yersem alırım. O yüzden artık bir an önce 3. sezona geçmeye başlayacağız. Bu 3. sezonda hem reset yapacağız başta. Ne diyecektim unuttum. Bir de ben şunu diyecektim. Ben çok spor yapıyorum. Çok kasım var. Bazen belki bilmiyorum, oradan gözükmüyor olabilir. Kaslarım olduğu için de daha çok yakıyorum onu. Fakat yine de yiyip yiyip yürümezsem, hareket etmezsem ben de kilo alırım. Alıştıktan sonra vücudum. Böyle anlaşılmıştır umarım.